Merhaba arkadaşlar, Valorant'ın yepyeni bir Ranked bölümüyle karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hadi bakalım, helal Reyna.
Gel gel, biri var.
Değil mi?
Oh, oh, oh. Üstüme gelecek, vuracağım.
Vurdum onu.
Var bir
Gir, gir, gir.
Oyna oyna. Oyna.
Ver. Buradan geliyor. Sumo attı yakında.
Jet A'da.
Yukarı.
Spike yerinde.
İpten gelecek büyük.
Tamam, Jet kesin abi.
Halat var mı?
Jet şeyde.
Helal helal. Sıkıntı yok.
Halat geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Benim C'deydi galiba.
Senin için.
Smoke bekliyor.
Elveda.
Nereye kardeş?
Eski dostum.
Koş. Sola bak.
Ya ikide beni ya.
Dinkli dinkli dink attım. Ben de dink attım.
Gir B'ye gir B'ye gir.
Pofuduk tarlası. Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu. B'de düşman var.
Bekle bekle bekle.
Gir abi gir. Neye bekliyoruz?
Dolduruyorum. Sendeyiz kankuş.
Bir A daha alması lazım. Biri daha var.
Var site'da, A'da var. İp gel.
Bir düşman kaldı.
Helal.
A'da düşman var.
Kovala kovala kovala.
Direnmeyi iyileştiriyorum.
<laughs>
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hızlı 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 hızlı. Durmayın. Bas abi, flash'ımızı attık. Gidene gidene vurun. Adamın teki burada.
Düşman var.
Şu küreği ben bir alayım. Ultim geliyor.
Side'da. Yukarı gitti. Kanka burada.
Oyna abi, oraya gitme.
Dolduruyorum.
Spike versene.
Duvar Spike düştü.
Spike bende.
Ağaç boş.
Kankuş Spike.
Bu öldü.
Arka bir tane.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Spike bende.
Kurdum abi.
Patlat şurayı.
Spike yerinde.
yetmiş yedi jet.
Al sen şunu.
Halat'a geldi. Gekko bak dibinde. Şu an geliyor jet yetmiş yedi.
Görüyor ayaklarını.
Arka var mıydı?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice oğlum, süper.
Çok iyi ya. Asistler falan mükemmel gidiyoruz.
Düşman yerde.
Ulan.
Sage.
Vantuz'un güzelliğini kes.
Bariyer kuruldu.
Atla.
Ay çıldıracağım. yüz yirmi kanka, yüz yirmi. yüz yirmi lan.
Spike yerinde.
Jet yüz yirmi.
Gelsinler bakalım.
Bir düşman kaldı.
Yakmaya çalışıyorum amına koyayım.
Helal helal.
Gözlerini kapatın.
Ya ya.
Öl kardeşim.
Biri öldü.
Allah. Hop. Allah. Oğlum şaftım kaydı lan.
Anam.
Ananın oğlum ne oluyor?
Jet bakıyor.
Helal.
Ne görecekler?
Bir saniye.
Görevin daha bitmedi.
Sağ ol Sage.
Dolduruyorum.
Vurun şunu.
Görüş kısıtlanıyor.
Çıkamasın oradan bir.
Şaşkın hazır.
Dolduruyorum.
Ben şu küreyi de alayım abi.
Ne görecekler ki?
Gel be.
Ya ananın.
Oha, ne diyor?
Oyna abi, oyna abi, oyna abi, oyna abi üstlerine.
Ne görecekler?
Dolduruyorum.
Koş minik adam.
Oyna abim, oyna.
Dolduruyorum.
Ben kaldım, yavaşladım biraz ama olsun. Şuraya kuracağım hemen. Hiç sıkıntı yok. Hallediyorum şu an.
Spike yerinde.
Kurulum tamamlandı abi. Ben şunu bir alayım abi.
Var var, gel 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 gel. Git gel double.
Pofuduk tarlası. Buldum. C'de düşman var.
Ya sen kimsin hocam, sen kimsin?
Bir düşman kaldı.
Oh oh, asistlere bak.
Tertemiz.
Olsun, vuramasam da asist alayım, bana yeter zaten abi.
Sen adamım.
Oo hocam. Allah.
Şaşkın uçuyor. Dolduruyorum.
Arka geldi bir tane.
Tamam.
Yo, A'dan açılmış, arka değil.
Dur kanka gel.
Günlerini göster.
Ne diyorsun ya?
Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi. Var. Ultim hazır.
Helal.
Ne diyorsun ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay bunun şimdi
Hepsi love kanka hepsi.
Silindi.
Bir düşman kaldı.
Sakin.
Of A S M R mukbang. Kanka yemin ederim onu da vur A S M R bak. Hızlı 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 kanka.
duvarın yanındaymış.
Kanka sezdim sağında. A S M R A S M R. Aha ananı s**eyim ha.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Gelseydi adamlar.
Tank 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 tank.
Nasıl kim kestiniz mi kanka beni?
Gözlerini kapat.
Hadi bakalım. Var mı lan adam? Allah. Yapıyoruz bir şeyler ama umarım ölmeyiz diyecektim.
Tam kafadan.
Astır la.
Otur aşağı.
kırk. Chamber. Girdi ikisi de site'de ya. Biri ağaçtaydı. İki de ağaç.
Spike yerleştirildi.
Koş minik adam. Uç bakalım. Patlat şurayı pofu.
Bir düşman kaldı.
Ağaç var.
Oy.
Kanka yanlış info.
Helal helal.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldı aldı aldı. Her türlü aldı. Helal.
Bravo.
Takım efsane abi ya. Biliyorum alacağını.
Hallederiz.
Onunu s**eyim ucu ucuna. Ne diyorsun?
Hadi bakalım. Oynayın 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 oynayın.
Av başladı.
Bas abi bas abi bas abi.
Şaşkın uçuyor.
Gir o karambole. Varsa adam vurun abi hızlıca. Gir gir gir. Solda yerinde bekleyen adam vardır.
Ne görecekler? Gözlerini
Sen de iyi kankuş.
Solda bekleyen adam varsa hemen vurun abi onu.
Göster gücünü. Kankuş okey.
Allah.
Bir düşman kaldı.
Helal. Oğlum adam bırakmadınız lan. Şşt lan. Alın lan bir tane asist verin lan.
Tertemiz.
Cici.
Elinize sağlık.
Sizin de.
Savunucular kazandı.
G G genç.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.